Olmaz olamaz. Katil geliyor arkadaşlar, hemen kaçmamız lazım. Gel oğlum. Hı. Hadi kaçın arkadaşlarım, kaçın. Biraz daha zorlamazsınız. <laughs> Kamikaze. Sağ. Lan oh. Gelin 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 şu an. Kaçın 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 kaçın. Kaçın kaçın arkadaşlar arkadaşlar kaçın arkadaşlar. Kaçın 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 kaçın. Ulan eşek herifler, beni durdurabileceğinizi mi sandınız lan? Hayır, Melon'u öldürüyor. Hayır, Pumpkin aldı. Melon efendi, gel bakalım. <laughs> Gel lan. Oh, yardım edin. Bekleyin, benim fazladan yedekte silahım vardı. Gelin lan. Hayır. Sen katil değilim Melon da yok mu? Ne biçim iş? Hani katilden kurtulduk mu? Şu anlık kurtulduk.